Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birinci ünite mevsimler konusunu sizinle beraber öğreneceğiz. Dersimize başlıyoruz. Öncelikli olarak dünyanın şekliyle başlayalım. Dünyamızın şeklini iyi anlamalıyız ki gelen sorularda güzel yorum yapabilelim. Dünyamız tam bir küre değildir. Şurada kırmızı ile gösterdiğim noktalar tam bir küreye aittir. Gördüğünüz üzere yukarıdan ve aşağıdan bastırılmış şekildedir. Dolayısıyla kutuplardan basık olan bu şekle biz geoid diyoruz. Bu şeklin bazı sonuçları var. Bize lazım olan birkaç sonucu sizinle beraber çalışalım. Birinci sonucumuz. Şekilde gördüğümüz gibi güneş ışınlarının geliş açısı ekvatordan kutuplara doğru daralır. Ekvatorda dik bir açı görürken kutuplara doğru gittikçe küçülen açılar görüyoruz. Eğer dünyamız bir kare şeklinde olsaydı eğer gelen ışınların tamamı dik olarak gelirdi. Dolayısıyla bu sonuç dünyamızın şeklinden kaynaklanan bir durum, bu açıların küçülmesi. İkinci bir sonucumuz yine birinci sonuçla alakalı bir durum. Cisimlerin gölge boyları ekvatordan kutuplara doğru uzar. Çünkü ekvatorda mümkün olduğunca dike yakın bir açıyla geldiği için gölge kişinin hemen altındadır. Ama kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının gelme açısı daraldığı için gölge boyları da uzayacaktır. Üçüncü bir sonuç, sıcaklık ekvatordan kutuplara doğru azalır. Yine ekvatorda güneş ışınlarının dik ve dike yakın açılarla gelmesi ama kutuplarda çok dar açılarla gitmesi sonucundan kaynaklanan bir sıcaklık azalmasıdır bu. Diğer bir sonuç, dünyamızın tam yarısı aydınlık, diğer yarısı da karanlık olur. Yani gece ve gündüz oluşur. Yuvarlak eğer yine kare şeklinde olsaydı farklı bir durum ortaya çıkacaktı. Küre şeklinde, yani geoid şeklinde olması bu sonucu ortaya çıkarmaktadır. Gelelim dünyamızın hareketlerine. Dünyamızın iki tane hareketi vardır. Birinci hareketimiz kendi ekseni etrafındaki 24 saatlik harekettir. Biz buna günlük hareket diyeceğiz. İkinci hareketimiz ise güneş etrafındaki hareketi. Buna da yıllık hareketimiz diyeceğiz. Birinci hareket dönme hareketi, ikinci hareket dolanma hareketidir. Şimdi Günlük hareketin neler oluşturduğuna bakalım. Günlük hareketin birinci sonucu gece ve gündüz oluşumudur. Dünyamız şurada çizmiş olduğum kırmızı çizginin etrafında dönmektedir. Dolayısıyla güneşin şu bölgeden geldiğini düşünürsek güneşe bakan kısım gündüzü yaşarken hep arka tarafı geceyi yaşayacaktır. Günlük sıcaklık farkları olur. Unutmayın, günlük hareketle ilgili sorularda hep günlük kelimesini de mümkün olduğunca aramaya çalışın. Günlük sıcaklık farkları oluşur derken sabah saatlerindeki sıcaklık ile öğlen saatlerindeki sıcaklık hiçbir zaman birbirine yakın olmaz. Bu da günlük hareketin bir sonucudur. Gün içerisinde güneş ışınlarının geliş açısı değişir. Sabah ve akşam daha dar açılarla gelirken öğlen vakti tam başımızın üzerinden dik açıyla gelecektir. Ve yönler oluşur. Doğduğu yöne doğu, güneşin battığı yöne batı dememiz gibi. Şimdi eksen eğikliğinin ne olduğunu öğrenelim. Dünyamız şu şekilde çizdiğimizi düşünelim. Tam yukarıdan aşağıya bir çizgi indirelim. Dünyamız şu çizgi etrafında dönmez de hafif eğri olan şu siyahla çizdiğim çizgi etrafında döner. Şu çizginin adı, dümdüz çizdiğim çizginin adı yörünge eksenidir. İkinci çizdiğim çizginin, siyahla çizdiğim çizginin adı da yer ekseni, yani dönme eksenidir. Yörünge ekseni ile yer ekseni arasındaki bu açıya biz eksen eğikliği diyoruz. Peki başka tarifi var mıdır eksen eğikliğinin? Evet, vardır. Dünyamız güneşin etrafında bir yörüngede dolanmaktadır. Bu çizdiğim siyah çizgi dünyanın güneşin etrafında dolandığı yörüngedir. Ve bir de dünyamızın ekvator çizgisi vardır. Ekvator çizgisi ile bu yörünge düzlemi arasında da aynı açıyı görüyoruz. 23 derece 27 dakikalık açıyı. Bu da eksen eğikliğidir. Yani her iki görsel de size eksen eğikliğini anlatmaktadır. Şimdi gelelim yıllık hareketimize. Güneşimizi çizdik. Fark ettiyseniz siyahla çizdiğim şu yörüngenin tam ortasına çizmedim güneşi. Bir miktar bu tarafa yakın çizdim. Gerçekten de güneş tam ortada değildir. Bir tarafa daha yakındır. Biz Buna güneşin dünyaya en yakın olduğu noktaya gün beri, yani güneş beride, güneşin dünyaya en uzak olduğu bu çizgiye de gün öte, yani güneş ötede, uzakta diyoruz. Dikkat ederseniz gün berinin tarihi 3 Ocak. Ocak'ta biz Türkiye olarak ne yaşıyoruz? Kış yaşıyoruz. İlginç. Çünkü birçok öğrenci güneş yakınsa o zaman çok sıcak olur dünya diye düşünüyor. Ama mevsimlerin güneşe yakınlık ve uzaklıkla hiçbir alakası yoktur. Bunu da bakın Ocak'ta kış yaşamamızdan anlıyoruz. Bakın gün ötede dünya 4 Temmuz'da. Peki biz Temmuz'da ne yaşıyoruz? Türkiye olarak yaz yaşıyoruz. Bakın gün öte, yani güneş uzakta ama biz yaz yaşıyoruz. Demek ki yakınlık ve uzaklıkla ilgili bir durum değilmiş mevsimler. Peki mevsimler neyle alakalı? Mevsimleri oluşturan birinci durum dünyamızın şu yörüngede dolanması. İkinci durumda biraz önce öğrenmiş olduğumuz şu eksen eğikliğidir. İkisinin varlığı mevsimleri oluşturur. Dünyanın dolandığı bu çizgi elips şeklindedir. O da tam bir daire değildir. Bu dolanım 365 gün 6 saat sürer. Şu şekli kafanıza yerleştirin lütfen. Bakın, gün berinin olduğu bölge Ocak demiştik. O halde şurası Aralık'tır. Aralık, Ocak, Şubat ve Mart. Bakın 21 Mart. Mart devam ediyoruz. Nisan, Mayıs, zaman geçiyor. Bu tarafa doğru bir dolanım var ve Haziran. Devam ediyoruz. Haziran, Temmuz, Ağustos, Haziran, Temmuz, Ağustos ve neye geldik? Eylül'e geldik. Dönme şekli bu şekilde. Eylül, Ekim, Kasım ve bakın bu tarafa doğru Aralık. Tam bir yıl tamamlanmış oldu. Devam edelim. Peki yıllık hareketin sonucu neler? Dönenceler ortaya çıkar. Diyeceğiz ki dönence nedir? Dönenceyi nasıl belirlemiş insanlar? Bakın güneşimizi ortaya çizdik. İki tarih koydum. 21 Haziran ve 21 Aralık. Bir önceki şekilde 21 Aralık'ta eksen eğikliğimiz şu şekildeydi. 21 Haziran'da yine eksen eğikliğimiz bu tarafa doğru düşünelim. Güneş ışınlarını çizdik. Güneş ışınlarının 21 Haziran'da tam dik geldiği nokta yengeç dönencesidir. Ve kuzey yarımkürededir. Şu bölge kuzey yarımkürededir. Kuzey yarımkürede 21 Haziran'da dik geldiği en üst noktadır burası. Buradan daha yukarıya dik açı gitmez. Bu çizgiye yengeç dönencesi diyoruz.
Karşı tarafa geçtim Aralık tarihine. Bakın Aralık tarihinde ekvator yukarıda kaldı. Güneşin dik geldiği açı güney yarımküreye indi. Ve güney yarımkürede en alt sınır, bundan daha aşağı dik açı inmez, bulundu ve buraya da Oğlak dönencesi dendi. Ve ne oldu? Yıllık hareket sonucunda dönenceler oluştu. Yıl içinde güneş ışınlarının düşme açısı ve gölge boyu değişir. Bakın Haziran'da buraya dik geldi. Haziran ayında dar açı güney yarımkürede. Aralık'ta dik açı Oğlak dönencesinde, yani güney yarımkürede, dar açı ise kuzey yarımküreye düşmekte. Güneş ışınlarının düşme açısı değişti. Biz ne öğrenmiştik? Güneş ışınlarının düşme açısı değişince dolaylı olarak da ne değişiyor? Gölge boyları değişiyor. Yıllık hareketin ve eksen eğikliğinin başka bir sonucu. Eğer evinizde dikkatli, iyi bir gözlemleyiciyseniz şunu görmüşsünüzdür. Kışın eğer pencerenizden güneş giriyorsa yazın girmez. Çünkü kışın güneş daha alçaktan geçer ve dünya ile dar bir açı yapar. Bakın, dar bir açı yapar. Ve dolayısıyla alçaktan ve dar bir açı yaptığı için pencerenden güneş girebilir. Ama yazın güneş dik gelecektir. Unutma, yaz demek güneş ışınlarının dik gelmesi demek. Geniş açıdan bahsediyorsa bu mevsimler konusunda olabilecek en geniş açı dik açıdır. Matematikteki gibi geniş açıyı 180-120 gibi düşünme. Mevsimler konusundaki en dik açı, yani en geniş açı dik açıdır. Yazında dik geldiği için pencerene girmez güneş. İyi bir gözlemciysen bunu takip etmeni istiyorum. Devam edelim. Yıllık hareket ve eksen eğikliğinin diğer sonuçlarına. Cisimlerin gölge boyları yıl içerisinde değişir. Bakın biraz önce de gölge boyu değişiyordu ama orada gün içerisinde diyordu. Gün içerisinde diyorsa günlük hareketin sonucudur. Şıklarda eğer sana yıl içerisinde diyorsa bu yıllık hareketin sonucudur. Gece gündüz süreleri yıl içinde değişir. Nereden bilebiliriz? Bunu nasıl gözlemleyebiliriz? Yazın gündüzler daha uzundur. Güneş hemen batmaz. Okula gittiğimiz tarihlerde bazen eğer öğlenciysek eve varmadan güneş batmış oluyor. Yine gözlemlerle bu sonuçlara ulaşabiliriz. Aynı anda farklı yarımkürelerde farklı mevsimler yaşanır. Mesela kuzey yarımkürede kış yaşanırken güney yarımkürede yaz yaşanabiliyor. Burada 21 Aralık'a ait bir görsel çizmişiz.
Şimdi tek tek tarihlere göre bir inceleme yapalım. 21 Haziran'dan başlayalım. Şimdi diyeceksiniz ki soruda görseli verildiği zaman ben nerenin yaz, nerenin kış olduğunu ayırt edemiyorum diyorsan birkaç ipucuna bakalım. Mesela birinci ipucu. Aydınlanma çizgisini çiz. Aydınlanma çizgisi dediğimiz ne? Dünyayı ikiye böl, yarısını karanlık, yarısını da aydınlık yap. Şu durumda bakın aydınlanma çizgisini çizdikten sonra kuzey yarımküreyi belirliyorum. Bakın kuzey yarımkürenin neredeyse 3'te 2'si güneş görmekte. Ama güney yarımkürenin bu kadarı güneş görüyor. Bir kısmı geceye kalmış. Güneş gören kısmı az olan yarımküre kışı yaşar. Güneş gören kısmı, pastanın büyük dilimi güneş görüyorsa orası yazı yaşar. Peki başka ipucu var mı? Var. Kutup noktalarına bak. Kuzey kutup noktası şu an aydınlık mı? Aydınlık. Gündüzü yaşıyorsa o zaman kuzey yarımküre yazı yaşıyordur. Güney yarımküreye bak. Gecede kalmış. O zaman güney yarımküre kışı yaşar. 21 Haziran tarihi kuzey yarımküre için yaz başlangıcıdır. Gün dönümü denir buna. Mevsimin dönmesi, yaza dönmesi ve 21 Haziran kuzey yarımküre için en uzun gündür. En uzun gündüzü yaşarız. 22 Haziran'da birkaç dakikada olsa gündüz kısalır. 21 Haziran'da güney yarımküre için kış başlangıcıdır. Kış 21 Haziran'da başlar. Ve onlar da en uzun geceyi 21 Haziran'da yaşarlar. Devam edelim. Haziran, Temmuz, Ağustos ve Eylül. Eylül'e geldik. Bakın aydınlanma çizgisini çizdim. Aydınlanma çizgisi ile eksen eğikliği çakıştı. Üst üste. Demek ki tam yarı yarıya şu an. Gece ve gündüz. Hazirandaki gibi değil. O halde biz buna ekinoks diyoruz. Ekinoks ne demek? Gece ve gündüz süresinin eşit olması demektir. Tüm dünyada eşittir bu, unutmayın. Bu tarihte tüm dünyada gece ve gündüz süresi eşittir. Kuzey yarımküre için bu sonbahar başlangıcıdır. Neden? Kuzey yarımküre zaten Haziran'da yazı başlatmıştı. Haziran, Temmuz, Ağustos yazı yaşadı. Yazdan sonra sonbahar başlayacak. Güneş ışınları ekvatora dik gelir. Güney yarımkürede ilkbahar başlangıcıdır. Ve Eylül'den sonra Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Aralık'a bakalım. Eksen eğikliğimiz şu şekilde.
Çizdiğimiz şu yeşil çizgi eksen eğikliğimiz. Ve bu da aydınlanma çizgimiz. Güneşimiz bu tarafta. Bakın. Şimdi bir ipuçlarına göre bakalım. Birinci ipucumuz. Güney kutup noktası aydınlık. Demek ki burası yazı yaşıyor. Birinci ipucu. İkinci ipucu. Kuzey kutup noktası karanlık. Demek ki kuzey kış yaşıyor. Başka nasıl buluyorduk? Aydınlanma çizgisinden güney yarım küreyi çiziyorum. Oo, bakın neredeyse 3'te 2'si aydınlık. Demek ki yaz yaşıyor. Kuzey yarım küreye bak. Aydınlanma çizgisinden çiz kuzey yarım küreyi, bu kadar aydınlık. Az bir kısmı. Demek ki kışı yaşıyor. Kuzey yarımküre için 21 Aralık kışın başlangıcıdır. 21 Aralık'ta kış başlar ve en uzun gecedir bu. Bundan sonra geceler yavaş yavaş kısalmaya başlar. Güney yarımküre için yaz başlangıcıdır. Gün dönümü, yeni mevsime geçiş, en uzun gündüzdür. Devam edelim. Aralık, Ocak, Şubat ve Mart. 21 Mart yine bir ekinoks tarihi. Nasıl bildin? Aydınlanma çizgisi ile eksen eğikliğimiz tam üst üste geldi. Bu da güneş ışınlarının ekvatora dik düşmesine sebep oldu. Bunun sonucunda da gece gündüz eşitliği yaşandı. Kuzey yarımküre ilkbahar başlangıcı, güney yarımkürede sonbahar başlangıcını yaşadı. Peki yorum sorularında geliyor. Eksen eğikliği az olsaydı, eksen eğikliği çok olsaydı ne olurdu? Şimdi eksen eğikliği az olsaydıdan başlayalım. Eğer eksen eğikliği az olsaydı sıcaklık, yıllık sıcaklık farkı az olurdu. Bakın az olsaydı yıllık sıcaklık farkı az olurdu. Bir uyum var, aza az. Gece gündüz süreleri arasındaki fark yine az olurdu. Eksen eğikliği az olsaydı gece gündüz süreleri arasındaki fark da az olurdu. Hep az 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 diye gitti. Bakalım, eksen eğikliğinin az olması demek dik açının geldiği bölgenin daralması demek. Yani şu ekvator bölgesinin daralması demek. Bu da sürekli dik açının bu arada dolanmasından kaynaklı şu bölgenin daha sıcak olmasına, şimdikinden daha sıcak olmasına sebep olur. Peki üst kısımlara ne olacak? Orta kuşak diyoruz biz buraya. Kışlar daha sıcak ama yazlar daha soğuk yaşayacak. Peki eksen eğikliği çok olsaydı ne olacaktı? Bak çok oldu. Yıllık sıcaklık farkı da çok oldu. Arttı. Çok çok. Gece gündüz süreleri arasındaki fark da arttı. Aslında bak çok uyumlu. Peki Görsel olarak bakalım. Dik açıyla gelen bölge dönenceler arasıydı. Eksen eğikliği çok olunca dönenceler de aşağıya indi. Orta bölge genişledi. O da çok oldu. Böylece şu aradaki sıcaklık ortalaması azaldı. Çünkü dik açı bir çok yukarı gitti, bir çok aşağı indi. Orta kuşak bu kez küçüldü. Kış daha soğuk, yaz daha sıcak geçti. Devam edelim. Peki eksen eğikliğimiz tam 90 derece olsaydı ne olurdu? Şu an şöyle düşünelim. Eksen eğikliğimiz şu. Tam buradayız. 90 derece ne demek? Şu demek. O zaman bu noktayı al, buraya indir demek. Bak şu noktayı al, buraya indir. Peki bu durum nasıl bir sonuç ortaya çıkartır? Şu A noktasının dönme ekseni şu mavi çizgi olduğu için şu mavi çizgide döneceğiz. Ekseni döndürdük çünkü. Eksen eğikliğini aldık, döndürdük. Kalem şöyle dönerken böyle döndü ve hep burada dönecek. Bu durum neyi geliştirdi? Güneşi ortaya çiz. Hep A noktası güneşe baktı. Hep aynı yarım küre aydınlık oldu gündüz. Arka taraf B ile çizdiğim bölüm hep gece yaşadı. Devam edelim. Peki eksen eğikliği 180 derece olsaydı ne olurdu? Bakın üst taraftaki A kutbu 180 derece döndürdüğümde aşağıya indi. Sadece baş aşağı dönmüş olurdu. Bu durum ne gece gündüzün oluşmasını etkiler ne gündüz sürelerinde bir değişiklik yapar. Sadece baş aşağı döndürmüş oluruz. Evet sevgili öğrenciler, umarım anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Tekrar görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.